Selam. Dilek dileyelim mi biraz? Bütün dilekleriniz olsun. Mesela erkekler. Önemli ve dikkate değer olacaksınız. Çünkü zengin olacaksınız. Hayalleriniz gerçek ya bu. Bundan şey ya, para sahibi olacaksınız ya. Ve çok sevileceksiniz, sayılacaksınız bu paraya. Gücünüz olacak, insanları yöneteceksiniz. En akıllı siz olacaksınız. Bütün problemleri çözmüş olacaksınız. Bu paraya istinaden bir sürü sevgilileriniz olacak. Bir sürü o en pahalı, en cıkız mekanlara girdiğinizde asaletinizden ve karizmanızdan etrafınızdaki insanlar yol açacaklar. Çünkü neden? Siz dikkate değersiniz, saygı değersiniz. Çok çok önemlisiniz. Çünkü paranız var. En önemli markaları kullanıyorsunuz. En son çıkan, en pahalı, en eşi bulunmaz arabalar sizde. Yatlar, katlar, yazlıklar, adalar, madalar fark etmez. Hepsi sizin olsun. Ve bu içten ve samimi gücünüze istinaden, bu karizmaya istinaden acayip saygı duyulacaksınız. Bütün hayalleriniz gerçek olsun. Mesela kadınlar, siz en güzel, en alımlı, en böyle nefes kesen, böyle en Parislerden alışveriş, New York'larda selfiler ve Singapur'dan bilmem işte bilmem. Dünyanın en güzel yerlerini gezip selfiler çekip etrafınızdaki insanları çatlatmak. Siz en güzel giysilerle en böyle vah denen ya kadınlar altlarına kaçıracaklar sizi görünce. O derece güzelsiniz. O derece. Ve harikasınız. Böyle öyle böyle değil. Bir post paylaşıyorsunuz, milyonlar sizi beğeniyor çünkü neden? Siz olayı çözmüşsünüz ya. Bütün hayalleriniz gerçek olsun. Eşsizsiniz. Hep haklısınız. Her şeyi biliyorsunuz. Şahanesiniz, harikasınız. Ne istediğini bilenlere dileğim işte. Kardeşim özgür ol, kimseye bağımlı olma. Az ol, öz ol. Başının çaresine bakacak hale gel. Ha bulursan senin gibi yalan dolanı olmayan birilerini birlikte kendinize güzel bir yer yapın. Yalansız, dolansız, samimiyetsiz olmadan doğru düzgün bir yaşam kurun kendinize.